Gösterileri vardı.
İşte bu görüntülerle karşılandı Çin Halk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Yardımcısı Jinping. Ankara ziyareti olaylı başladı. Çin'in Doğu Türkistan politikasını protesto eden Uygur Türkleri Cumhurbaşkanı Yardımcısının otelinin önündeydi. Posterlerini yaktılar, yumurta attılar. Jinping'in kaldığı otelin önünde gerçekleşen protestolarda bütün cadde ve sokak girişleri çevik kuvvet ekipleri tarafından kapatıldı. Konuk Cumhurbaşkanı Yardımcısı önce Anıtkabir'e, oradan da Çankaya Köşkü'ne gitti. Gül konuğunu karşıladıktan sonra köşkün balkonuna çıktılar birlikte.
Burası en Ankara'nın en yüksek yeri.